Merhabalar. Bugün Ela ile onluk ve birlikleri öğreneceğiz. Ee, onluk ve birliklerle ilgili sayılar yazmaya çalışacağız. Hoş geldin Ela.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hadi anlat sen bize.
Bu e, kırmızı olanlar onluk, e, beyaz olanlar birlik.
Evet. Peki bunun onların onluk olduğunu nasıl anlıyoruz?
Sayı sayarak
Evet, kareleri yani küp. Bunlar her birisi bir küp arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları böyle tek tek sayıyoruz. Şöyle sayalım.
bir
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Böyle saydığımızda ne oluyor? Onluk oluyor.
onluk oluyor.
Evet, şimdi e, onluklar ve birlikler bize e, matematikte sayıları nasıl yazmamızı, e, nasıl yazmamız gerektiğini öğretir. Şimdi mesela ben sana e, bir kağıda bir sayı yazacağım. Tamam mı? Şimdi bekleyelim. Şimdi Ela'cığım oraya e, yirmi altı yazabilir misin?
yirmi altı. Yazalım.
Aa, harika. Peki e, burada hangisi birlik oluyor? Onu gösterebilir misin?
Ee, altı.
Evet, altı birlik. Hangisi onluk?
iki onluk.
Heh, bak ne dedin? Söyle bir daha söyle. iki onluk değil mi? iki onluk ne demek? Yani iki tane böyle onluk demek.
Onluk.
Doğru mu? Hadi bize yirmi altıyı e, buradaki e, bloklarla yap bakalım. Evet.
Ee,
Nasıl yapacaksın? Bak şöyle, değil mi?
iki tane onluğumuz var.
Evet, o yirmi oldu değil mi?
Altı.
Heh.
Altıyı da koyalım. iki, dört, altı.
Bakayım altı mı oldu? beş oldu ama.
beş, altı.
Hı. Şimdi bunları böyle yan yana koyduğumuzda ne oldu?
iki, iki,
iki onluk. iki onluk nasıl sayarız iki onluğu? Şöyle.
on, yirmi, otuz bir, yirmi bir, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Heh. Yok, yirmi bir. iki. üç. Evet. Evet, yirmi altı, harikasın. Şimdi bir tane de bir tane daha sayı söyleyeceğim. Ee, kırk beş.
kırk beş,
Hadi bir yazmaya çalış bakalım. Aferin sana, ne kadar kolay yazıyorsun. Peki bunun birliği hangisi?
ee, dört birlik, beş onluk.
Yok. Bak dört birlik olsa bak şu taraftaki şu taraftaki her zaman birliktir. Tamam mı?
Tamam.
Şu ilk. İlk ne diyelim? Şöyle döndürdüğümde ilk sağdaki, tamam mı?
Birlik. Tamam.
Sağdaki ilk basamak.
Yani bu.
Evet, bu birlik, bu onluk. Yani beş birlik, dört onluk. Şimdi yap bakayım. beş birlik, dört onluk, bunlarla yap bakalım.
Beş birlik, Beş birlik.
Hı hı.
Ee, dört de onluk.
Hı hı.
İki, üç, dört.
Sen şimdi bunları say bakayım. Onlar onlar. Şimdi bunlar onluk olduğu için.
On, yirmi, otuz, kırk, kırk, elli.
Dur. Yok. Bunlar birlik ya. Bunlar bir.
He.
Bir bir sayacaksın. kırk, kırk bir,
Bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş.
kırk beş oldu değil mi?
Evet.
Sen biraz önce şey dedin. Şu kırk beşe dedin ki e, bu beş onluk dedin. Şimdi buraya beş onluk yazar mısın? beş onluk dört birlik.
Beş. Beş.
Dur açalım. Hı. beş onluk. Yok aşağı.
Aşağı.
Heh, şuraya ya şuraya yaz.
Tamam.
Uzak olsun. beş onluk ve dört birlik. Ne olur?
Tamam. Ee, kırk beş.
Yok. Bu dört onluk, beş birlik. Tamam, şimdi elli dört yazalım bir. elli dört.
Elli
Yani beş onluk. Aferin. dört de birlik.
beş.
Değil mi?
Ee,
Birlik. dört olacak. Değil mi?
hı hı.
Heh. Şimdi ne oldu bu? Bak beş onluk, dört birlik.
Birlik.
Ama bak buraya bak. Bu beş birlik, bu dört onluk.
Dört onluk.
Bak şu taraftaki bak ilk, ilk sağdaki her zaman birliktir. Sonra onluk gelir, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunu beş onluk ve dört birlik. Burada yapalım. beş onluk. Şimdi burada kaç onluk var?
Ee, dört onluk.
Şimdi bir tane daha getirirsem
Dört, beş.
beş onluk oldu. Bir de dört birlik olacak. Şurayı dört yap.
Dört.
dört tane birlik olacak.
Bir, iki, üç, dört.
Heh. Aferin. Şimdi sayalım. Say bakalım.
On, yirmi, otuz, kırk, elli,
Evet. Ama o altmış olamaz.
altmış bir,
Neden? Çünkü bak bu onluk. Ama bu ne? bir. Bu sadece bir.
bir.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi tekrar sayalım.
On, yirmi, otuz, kırk, elli,
Hı. Hı. O ne? Birlik. Yani bir.
elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört.
Harikasın. Anladın mı?
Hı hı.
Evet, e, videoyu faydalı bulduysanız
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
teşekkürler.